But, but you considered it an act of war, did you not? The attack by the Israelis.
Gereğinde bu da yapılır. Gereğinde bu da yapılır. Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararının hemen ertesinde İslam Zirvesi dönem başkanı olarak Amerika'ya ve dünya kamuoyuna çağrıda bulunmuştuk. Çağrımızda alınan kararı yok hükmünde kabul ettiğimizi, Kudüs'ün kırmızı çizgimiz olduğunu vurgulamıştık. on üç Aralık iki bin on yedi tarihinde de yine İstanbul'da, burada teşkilatın olağanüstü zirvesini düzenledik. Bu zirvede de İslam alemi olarak Kudüs'ün ve Harem-i Şerif'in kutsiyetinin ve tarihi statüsünün korunmasına ilişkin kararlılığımızı ortaya koyduk. Filistin davasının uluslararası kuruluşlar nezdinde takipçisi olmaya her platformda devam ettik. Kudüs konusundaki karar tasarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde on dört üyenin olumlu oyuna rağmen sadece Amerika'nın vetosu nedeniyle kabul edilemedi. Bunun üzerine ülkemiz ve Yemen tarafından sunulan karar tasarısı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yirmi bir Aralık günü yapılan oylamada dokuz redde karşılık yüz yirmi sekiz ülkenin oyuyla ezici bir çoğunlukla kabul edildi. Amerika ve İsrail'in yoğun baskı, tehdit ve şantajlarına rağmen alınan bu karar insanlık tarihine altın harflerle kazınmıştır. Zira o dokuz ülkenin diğer yedisi benim şahsen isimlerini bile duymadığım ülkelerdi. yüz yirmi sekiz ülke ise dünyada ağırlığı olan ülkelerdi. Değerli basın mensupları, Amerikan yönetimi tüm uyarılarımıza rağmen ne yazık ki hukuksuz kararını on dört Mayıs günü uygulamaya geçirmiştir. Biz bu girişimi asla kabul etmedik. Etmiyoruz. Sayın Genel Sekreterin de ifade ettiği gibi zaten bu kararın herhangi bir kıymeti harbiyesi yok. Sadece kendileri çalarlar, kendileri oynarlar.
Barış sürecini sabote eden bu provokatif kararın bölgede yol açtığı sonuçların mesuliyeti bütünüyle birinci derecede Amerika'ya aittir. Amerikan yönetimi bu şekilde barış istediğini defalarca kanıtlayan Filistin tarafını cezalandırmıştır. Bu kararla Filistin halkının vatanını işgal eden, abluka ve yasa dışı yerleşimlerle iki devletli çözüme yönelik taahhütlerini çiğneyen İsrail ise ödüllendirilmiştir. Benim anlamadığım bir şey var. Trump cumhuriyetçidir değil mi? Önceki Bush, o da cumhuriyetçiydi. Fakat önceki Bush özellikle de bana şu ifadeyi kullanmıştır. İki devletli çözüme ne diyorsunuz? Evet diyoruz. Ve Colin Powell'a benim yanımda talimat verdi. Bu işi bizzat sen takip edeceksin. Ve o gün bugündür bakın o cumhuriyetçi böyle söyledi ama şimdiki cumhuriyetçi maalesef işgalden yana oynuyor. Cumhuriyetçilerin de kendi arasında demek ki bir sıkıntı var. Öyle de olsa böyle de olsa biz doğru olanı yapacağız. Bu sorumsuz politikalar İsrail'i işgal, gasp ve şiddet yönünden daha da azdıracaktır. Nitekim on dört Mayıs günü yaşanan katliam yeni dönemin en açık işaretidir. on dört Mayıs günü İsrail demokratik haklarını kullanan altmış iki Filistinli kardeşimizi şehit ederken iki bin yedi yüzün üzerinde sivili de yaralamıştır. Bu vesileyle İsrail saldırılarında şehit olan Filistinlilere Allah'tan rahmet, yaralanan kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Şehitlerimizin ailelerine, yakınlarına ve tüm Filistin halkına başsağlığı diliyorum. Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin acılarını paylaşmak, onlarla dayanışmamızı sergilemek üzere üç günlük milli yas ilan ettik. Bunun yanında tepkimizi göstermek için bir dizi kararı hayata geçirdik. Bugün Yeni Kapı'da yüz binlerce vatandaşımızın katılımıyla gerçekleşen zulme lanet, Kudüs'e destek mitingi Filistinli kardeşlerimizle dayanışmamızın sembolü olmuştur.
Bu tarihi mitingin bir benzerini inşallah pazar günü Diyarbakır'da gerçekleştireceğiz. Ve bu zincir durmayacak. Devam edecek. Zira biz eğer bunları durdurursak, bu bir sessizliğe gömülecek olursa buradaki şuur kaybolur. Biz Filistin halkıyla dayanışma şuurumuzu hiçbir zaman sükuta erdirmeyeceğiz. Değerli basın mensupları, bugünkü zirvede Filistin davasına verdiğimiz desteğimizi bir kez daha göstererek nihai bildirimizi kabul ettik. Bu çerçevede işgal altındaki Filistin topraklarında İsrail'in saldırganlığını en güçlü ifadelerle telin ettik. Son olaylardan İsrail'i sorumlu tuttuğumuzu belirttik. İsrail'in bu suçları Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin desteğiyle işlediği aşikardır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere uluslararası toplumun Filistin konusunda yasal yükümlülüklerini yerine getirmesi gereklidir. Her gün gencecik evlatlarını İsrail terörüne kurban veren Filistin halkına uluslararası barış gücü gönderme dahil, bunun altını çiziyorum, uluslararası barış gücü gönderme dahil bir koruma sağlanması şarttır. Uluslararası toplumun katliamları tribünden izlemeyi bırakarak diğer pek çok bölgede olduğu gibi Filistin'de de bunları engelleyecek adımları süratle atması gerekiyor. Nasıl Bosna Hersek'te bir barış gücü oraya yerleştirdiyse, nasıl Kosova'ya yerleştirdiyse aynen buraya da böyle bir gücün yerleştirilmesi şarttır. İsrail'in Filistin halkına karşı işlediği suçların hesabını vermesinin sağlanması artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Bunun için tüm dünyaya yasal ve ahlaki yükümlülükler doğrultusunda harekete geçilmesi çağrısında bulunuyoruz.